Arkadaşlar merhaba. Ben İnanç Gün. Bugün sizlerle Hasan Sabbah hakkında konuşacağız. Bir önceki videomuzda Ömer Hayyam hakkında konuşmuştuk. Şimdi aynı çağın e, başka ünlü bir karakteri Hasan Sabbah üzerinden e, sizle sohbet etmek istiyorum. Hasan Sabbah bin elli yılında doğuyor, bin yüz yirmi dört yılında ölüyor. Biz onu neyle tanıyoruz en çok? Tabii ki Alamut Kalesi ile e, ve suikastçilerle ya da haşhaşilerle ya da fedailerle tanıyoruz. Önce hemen kısaca e, nerede doğmuş, nasıl bir eğitim almış ondan bahsedelim. E, Kum şehrinde doğuyor. Kum şehri o zaman on iki İmam Şiiliğinin en yoğun olduğu yerlerden birisi. Babası da zaten çok ünlü bir e, o çağına göre e, şehirdeki ünlü bir din adamı diyebiliriz. Şii bir din adamı. İşte felsefe eğitimi görüyor, kelam eğitimi görüyor, mantık görüyor, fıkıh eğitimi görüyor. İyi bir eğitim alıyor. Şiilik üzerine özellikle. Sonra Rey şehrine giriyor. Burada Şiiliğin başka bir kolu diyebileceğimiz İsmaililikle tanışıyor. İsmaili e, cemaatiyle tanışıyor diyelim ve İsmaili olarak kendini daha çok geliştiriyor. E, daha sonra uzun hikayeler var. İşte çeşitli şehirlere giriyor vesaire vesaire. En sonunda Kahire'ye gidiyor. Kahire'de halife, halife tarafından karşılanıyor. Ee, orada ona Horasan'a, Horasan tarafına dayı olarak e, gitmesini söylüyorlar. Dayı ne? Dayı İsmail din adamı. İsmaili din adamı. İsmail din adamı değil, İsmaililikteki din adamı, e, haberci ya da işte İsmail'i yaymaya çalışan bir çeşit misyoner de diyebiliriz. Aynı zamanda öğretmen anlamı da var. E, Horasan'a gitmesi e, isteniyor. Ama oraya gitmeden önce orada ım, halifenin ölümüyle beraber Mısır'da bazı siyasi çatışmaların içine giriyor. Yani onun başka birisinin halife olmasını istiyor. O zamanki ordu komutanı başka birisinin halife olmasını istiyor. Vesaire vesaire. En sonunda bir şekilde Mısır'dan kaçıyor. Ve tekrar İran toprak, topraklarına geliyor. Burada da e, dağlara çıkıyor. Bazı insanları örgütlüyor vesaire. Kendi e, propagandasını yapıyor. Şiiliğin, e, İsmaili'nin e, propagandasını yapıyor, yapıyor. Biraz e, şey oluyor. Aslında aranan bir adam haline giriyor. Özellikle Nizamülmülk tarafından aranan insan haline getiriliyor. Nizamülmülk kimdi? Bir önceki videoda konuşmuştuk. E, o zamanki Selçuklu'nun veziri, e, onun tarafından aranan insan haline getiriliyor. E, bu sefer ne yapıyor? Bir şekilde belli oyunlarla Alamut Kalesi'ni ele geçiriyor ve Alamut'ta yaşamaya başlıyor. Bundan sonra da bin doksan yılında da e, Nizari İsmaili e, devletini kuruyor. Tabii ki nerede kuruyor? Alamut'un içinde kuruyor.
E, biz ama en çok şeyi nerede hmm, görüyoruz? Hasan Sabbah neden böyle bu kadar çok ünlü oluyor? Haşhaşilerle ünlü oluyor ya da onun fedaileriyle ünlü oluyor. Şimdi Alamut Kalesi'ne geldi. Şu Alamut Kalesi'ni en iyi Vladimir e, Bartal'ın bir kitabı var. Alamut diye fedailerin e, Fedailerin evi Alamut yanılmıyorsam öyle ya da Fedailerin Kalesi Alamut şeklinde bir kitabı var. Onu okumanızı tavsiye ediyorum. Çok güzel bir şekilde anlatıyor. bin dokuz yüz yirmi altı yılında yazılmış olması gerekiyor. Oradan e, tanıyoruz. E, ama onun da esin kaynağı olan şey Marco Polo. Marco Polo seyahatnamesinde e, buradan bahsediyor. Alamut'tan bahsediyor. Alamut Kalesi'nden bahsediyor. Oradaki şef olarak konuştukları kişiden bahsediyor. Şimdi Marco Polo'nun oraya gidip gitmediğini de bilmiyoruz aslında. Marco Polo oraya gitmiş olabilir ya da gitmemiş de olabilir. Ee, ancak Marco Polo da bu seyahatleri esnasında oraya gidip gelmiş olan, ticaret yapan işte kervan sahiplerinden ya da başka insanlardan e, duymuş olabilir Alamut'taki hikayeleri, ama bunları seyahatnamesine yazmış. Biz de ne yapıyor? Daha sonra bu kitaplar haline getiriyor ve Haşhaşiler e, daha çok şu anki zamanda duyulmaya başlanıyor. Ama şöyle bir şey de var. Haşhaşiler hakikaten var. Ben biraz da e, kitaptaki hikaye ile bağlantı olarak size anlatmaya çalışacağım. Olay nasıl gerçekleşiyor? gerçekleşiyor? E, Alamut'u tabii ki Hasan Sabbah yönetiyor. Ve katı bir şekilde yönetiyor. Yani böyle şarap içmek yasak vesaire vesaire. Kendi oğlunu şarap içtiği için idam ettiriyor. Yani o kadar katı bir şey var. E, düzen var kalenin içinde. Kale genç yaşta e, daha ergenliğini tamamlamamış fedailer, yani genç erkekler alınıyor. Ve bunlar çok iyi bir askeri ve dini eğitimden geçiriliyor. Ee, Biraz da kitaptaki hikaye gibi anlatmaya çalışayım. Çünkü bütün hikaye hemen hemen bu şekilde. Kalenin, kale çok sarp bir kale. Kale ele geçirilmesi imkansız. Çünkü şey hatta şey çok uğraşıyor bununla ilgili. Selçuklular çok uğraşıyor ama bir şey hiçbir şekilde Alamut Kalesi'ni alamıyorlar. Alamut Kalesi'ni en son e, ben ne demiştim, bin doksan yılında devlet kuruluyor ama Alamut e, Kalesi bin iki yüz elli altı yılına kadar alınamıyor. bin iki yüz elli altı yılında Moğol ordusu ancak geliyor ve kaleyi ele geçiriyor ve içindeki bütün e, Haşhaşileri öldürüyor ve kaleyi yıkıyor. O zamana kadar kale ele geçirilmiyor. Selçuklular bunu başaramıyor, kaleye ele geçirilmesini. Evet, çok sarp bir kaya. Arkasında rivayete göre e, kale duvarlarının diğer tarafında Hasan Sabbah çok güzel bahçeler hazırlatıyor, evler hazırlatıyor. Ee, işte küçük akarsuların geçtiği, içerisinde çok sayıda cariyenin olduğu, yani dünyadaki cenneti kalenin arkasında hazırlatıyor. Tabii bunun kalede yaşayanların bundan hiçbir şekilde haberleri yok. Daha sonra e, gruplar halinde bu e, genç ve çok iyi eğitim almış e, fedaileri gruplar halinde odasına çağırıyor. Onlara bazı içecekler veriyor ve bunların içinde işte keneviri ya da haşhaş olduğu söyleniyor. Ve bu gençler orada e, şu anki abiyane tabirle bayılıyorlar ya da sızıyorlar. Bunları Hasan Sabbah alıyor, taşıyor ve bu cennet bahçesine götürüyor. Cennet bahçesinde gözlerini açtıkları zaman etraflarında e, cennet olduğu için bir sürü huri var. Şaraplar içiyorlar, eğlenceler, güzel yemekler, çok güzel vakitler geçiriyorlar. Ve gecenin sonlarına doğru tekrar aynı şekilde orada verilen bir içkinin içindeki e, haşhaşla ya da e, uyuşturucu bir maddeyle tekrar uyuyor, uyu, e, uyuyorlar. Uyandıklarında yine Hasan Sabbah'ın odasında. Onları sabah Hasan Sabbah karşılıyor, yine uyandırıyor. Diyor ki işte diyor ben size şu anda cenneti vaat ediyorum. Eğer benim dediklerimi yaparsanız, e, benim için e, çeşitli, e, daha sonra benim için demiyor. Aslında din için diyor. Ben bunların elçisiyim diyor. Bana gelen emirleri siz yerine getirirseniz size bu cenneti vaat ediyorum diyor. Ölürseniz de hiçbir şekilde korkmayın. Çünkü gideceğiniz yer benim size gösterdiğim cennet. Genç, çok iyi eğitim almış, askeri ve dini çok iyi eğitim almış e, erkekler ne yapıyorlar? Buna uyuyorlar. Yani işte çeşitli hikayeler vardır. E, onu basmaya gelen Selçuklu e, hükümdarın ordularından elçi gelir. Der ki elçi işte biz çok kişiyiz, bizle başa çıkamazsın vesaire der. Hasan Sabbah iki tane şeyini çağırır, fedaisini çağırır. Bir tanesine der ki git şu kale duvarından atla der. Çıkar kale duvarına yirmi beş, otuz, elli metre oradan atlar ve ölür ee, bir tane fedaisi. Daha sonra diğerine der ki al bu bıçağı kalbine sapla der. Hiç tereddüt etmeden alıp kalbine saplar. O diğer fedaisi. Bunu gören elçi buradaki fedailerin ne kadar e, Hasan Sabbah'a bağlı olduğunu ve onun dediği her şeyi yapacağını anlarlar. Evet. Ne diyeyim şimdi haşhaşlar. Ama e, bunu Hasan Sabbah biraz daha şey için kullanıyor. Kendine karşı gelen düşmanlarını öldürmek için kullanıyor. E, genelde hançerle yapıyorlar haşhaşiler. E, ne diyeyim suikastlerine. Tabii ki zehirli oklar kullanıyorlar. Bir sürü savaş aleti kullanmayı biliyorlar ama genelde hançerle yapıyorlar. Hatta şöyle şeyler var. Ee, çoğu zaman şunu da yapıyorlar. Örnek veriyorum, Hasan Sabbah'ın anlaşamadığı bir kişi var. Ya da bazen paralı yapıyor. Yani e, tehdit içinde kullanıyor onu. Bir e, hükümdara ya da devlet yöneticisine şu işin yapılması gerektiğini söylüyor. O devlet yöneticisi itiraz ediyor. Daha sonra bir fedaisini gönderiyor Hasan Sabbah. O devlet yöneticisi kendi e, evinde ya da e, o zamanki kalesinde rahat uyuduğunu zannederken gece uyumak için şeyi açıyor, yorganını açıyor ve orada üzerinde Hasan Sabbah'ın mührü olan bir tane hançer görüyor. Nöbetçiler hiç kimse görmüyor o hançerin oraya nasıl gittiğini. O zaman şunu anlıyor. Yani isteseydim, burada Hasan Sabbah'ın mesajı şu, isteseydim seni şu anda öldürebilirdim. Bir şantaj olarak kullanıyor ve bundan e, kendi faydasına bir sürü işler yapıyor. E, yüzün üstünde suikast yaptığı, e, yapıldığı söyleniyor. Bununla ilgili bir liste var aslında. E, Alamut Kalesi'nde bulunuyor ama Moğollar Alamut Kalesi'ni istila ettiklerinde buradaki kütüphaneyi de yakıyorlar. Hatta kütüphaneden bir tane kitap kurtulabiliyor. O da çok ilginç. Hasan Sabbah'ın kendi hayatını anlattığı kitap. E, bu kütüphanede bir liste var. Kimlerin e, suikastler sonucu öldürüldüğüne. Ya bunlardan Nizami Mülk de yani nasibini alıyor. E, bir sürü halifeyi öldürüyor. E, çeşitli devlet başkanlarını, işte o zamanki e, yöneticileri çok kişi öldürüyor Hasan Sabbah. Peki e, başka neden bahsedeceğiz Hasan Sabbah'la ilgili? Daha sonra bin yüz yirmi dört yılında ölüyor. Tabii öldükten sonra yerine varisleri var. Başka dailer geçiyor yerine. Ta bin iki yüz elli altıya kadar kurduğu Nizar-ı İslami e, devam ediyor ve bin iki yüz elli altı yılında dediğim gibi Moğol ordusu Bağdat keşfin, e, Bağdat'ı zapt eden Moğol ordusu giriyor. Hasan Sabbah'ın kalesini de e, yıkıyor. Alamut Kalesi'ni de yıkıyor. Birçok kaleyi elde ediyorlar ama tabii ki en şeyleri ünlüsü ve e, yönetimin elinde olduğu yer Alamut Kalesi. Burada yıkıyor ve bu devlete son veriyor. Ee, Hasan Sabbah'la ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Ee, yine her zaman olduğu gibi kısaca söyledim. Ee, uzun araştırma yapmak isteyenler bir sürü yazdığı eser var. Yani o da Ömer e, Hayyam gibi işte astroloji konusunda, matematik konusunda, felsefe konusunda eserler veriyor. Çok sayıda eserler veriyor. E, çünkü o zamanın insanlar hakikaten iyi yetişmiş insanlar. Kendilerini iyi yetiştiriyorlar. Ee, özellikle astronomi konusunda vesaire de çok çalışmalar bulunuyor. E, tabii ki çok zeki bir insan. Onu asla şey yapamayız. E, inkar etmek imkansız. Çünkü bir şekilde O zamanki insanların e, saf dini duygularını çevirip kendi çıkarları için e, bir orduya döndürüyor ve şeyi kullanıyor. E, bu orduyu kendi çıkarlarında kullanıyor. Çok e, ve bunu aslında herkesin göz önünde ama kimse görmeden yapıyor. E, ilginç bir şey de var. E, zekası da var. Çok zeki bir insan olduğu da kesin. E, benim e, söyleyeceklerim bu kadar. Yine kısaca bahsetmeye çalıştım. E, teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Her zaman söylediğim gibi aşağıda bir yerlerde bir abone ol butonu var. Ona basarsanız ve abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.